Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Garbarius'tan Cem ve Bılbıl T V'den Sarp var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk hacı abi.
Hoş bulduk abi.
Hacı abiler, şimdi biz en son bayağı bir takliye gelmiştik.
Gelin abi dışarı gelin. Günlük güneşlik şey var abi.
Ne yapacağız abi?
Abi bu sefer ben diyorum ki tırmanırız.
Abi e,
Tırmanır mıyız?
bu sefer sen tırmanırız diyorsan kesin takliye geliriz.
Abi tırmanır.
Aynen, bana da öyle geliyor.
Ben yerdeki zombi etlerini topluyorum abi.
Aynen. Hadi bakalım.
Yemeğe ihtiyacınız olduğunda söyleyin.
Tamam. The Last of Us haritasında bakalım.
Yalnız abi harita çok zor ya. Bizim gibi Uber noob'lar için bayağı zor.
Abi harita ismi gibi The Last of Us Map.
Yani The Last of Us yani. Last.
Aynen abi.
Last bile olamıyoruz ki abi.
Aynen değil mi?
Şuradan bir yukarı doğru ben bir tırmanacağım beyler. Oo bir dakika lan. Hop lan bir dakika dur.
Ben çıktım.
Abi siz çıkılıyor mu?
Çıktın mı abi sen? Oğlum ben pencerede kaldım.
Buradan çıkılıyor, gelin.
Ben pencerede kaldım lan. Bir dakika dur taklacı. Hop.
Abi gel o ortadan gel abi.
Aynen aynen. Hop.
Ay Sarp akıyor oradan.
Sarp'cığım hayırdır kardeşim? Bu sefer sen bayağı bir
Ben proyum abi de buradan çıkamıyoruz işte.
Aynen buradaki bloğu kırmamız lazım. Sarp gel şu aynı bloğa girişelim. Hop abi.
Hop lan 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 abi beni.
<laughs> size vuruyorum.
Abi taklaya geliyordum.
Oğlum size vuruyorum.
<laughs> Abi.
Dur önümden geçmeyin. Önümden geçmeyin.
Ya ben de düştüm ya.
İyi de bu blok kırılmıyor ki abicim. Lan aa, evet.
Abi.
Bak Sarp.
Aha öyle olacak, öyle olacak. İttireceğiz birbirimize.
Sarp. Aynen aynen.
Cem emmi.
Abi.
<laughs> Gelmeyin.
Cem emmi koş Cem emmi.
Abi. <laughs>
<laughs>
Abi abi ne yapıyorsun? Öleceğim öleceğim ya, öldüm ya.
Abi kırsana şu bloğu.
Sarp.
Selim abi.
Abi, abi kırılmıyor ki o blok ama. Ha kırılıyormuş ya pardon.
Sen kırarsın oradan.
Tamam. Ulan Sarp'ı nasıl aşağı attım?
<laughs> Abi çok pis taklaya gel.
<laughs> Arkadaşlar taklitçiyi takliye getirdim.
Abi.
Gel bakayım buraya.
Ha tamam, lag var çok pis.
Beyler şimdi bak şu an bayağı bir ilerleme kaydettik artık.
Geliyorum bir dakika. Tamam bekleyin beni de durun.
Var mı bir şey?
Abi bu saatten sonra artık ölmeyelim.
Aynen.
Bu saatten sonra bir daha da Last of Us'a gelmem.
E be, beni attı.
Abi içerisi feci, içi, içeriye girme abi.
Oo, gel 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 kaç.
Bir, bir canım kaldı.
Abi gel. Beyler buradan nasıl yukarı doğru çıkabiliriz?
Abi içeriden çıkacağız ama artık. Ya da bunları kıra kıra merdiven mi yapsak kendimize?
Aynen abi yapalım ya. Sıkıntı yok yani yapacak bir şey yok yani.
Selim abi sen beni niye aşağı atıyorsun?
<laughs>
Ben seni yukarı çıkman için kurtardım seni bak.
Ya bak.
Taklici.
Ugadamere, ugada, ugadamere.
O ugıdı meyve, ugıdı meyve, ugıdı meyve.
Abi ne iş, ne oluyor lan? Hırsız.
Ben kırıyorum abi.
Hır.
Cem emmiye bir vursak aşağıda.
<laughs> Abi çok duruyorsun var ya.
Abi bir vurun var ya.
Bir vurun var ya.
Server'ı server'ı kapatıp giderim.
Bir daha da Last of Us'a gelmem.
Aynen. Abi şimdi bak.
Abi Last of Us serisinde şimdi ne yapacağız abi?
Ya şimdi hayatta kalmaya çalışıyoruz abicim, tamam mı? Burada bir tane radyo <laughs> radyo anteni var, tamam mı?
Abi <laughs> ne, ne komik bakıyorsun sen. <laughs>
Onu kullanacağız. Ondan sonra çalışan bir araba bulup buradan kaçmamız lazım. Bu arada
O
Abi.
bir tane chest gördüm abi.
Amerikanya'ya mı kaçacağız?
Siz neredesiniz abi? Ben burada merdiven yapıyorum.
Ama zaten Amerikanya'dayız.
Siz orada oturuyorsunuz. Muhabbet.
Aynen, muhabbet sohbet abi. Oo bir dakika lan, karşıda chest var. Şunu ben bir alayım abi. Oğlum koya koya kase koyuyorlar ya.
Lan!
Hop. Hop hop hop, ben kaçacağım abi.
Selim abi.
Abi buraya çekmeyin iskelet miskelet de.
Tamam. Sarp ne çıktı abi, bir şey var mı?
Of! Golden Apple.
Oo abi versene bana, hiç enerjim yok.
Abi iskelet geliyor.
Ver abi.
Abi canım yok, iskelet geliyor.
Tamam gel gel bir dakika, sen biz o, alırız onu. Dur dur dakika giyeceksin dur. Hop lan bir dakika dur.
Selim abi kaç.
Ulan var ya öküz gibi de vuruyor ya. Hop hop hop.
Selim abi hop.
Lan oğlum aşağı atacak beni.
Abi onu keşke
Sen çıkma. Cem sen çıkma bir dakika dur.
Bekleyin.
Sarp sen önden oyalı abi onu.
Tamam.
<laughs>
Hadi öldüreceğiz bunu.
aşağı düşürün abi.
Oğlum bana ateş ediyor. Abi ben kaçacağım. Ben kaçacağım. Öleceğim abi.
Selim abi hayır.
Abi ölmezsin.
Kaç ondan kaç. Ben okçuyu oyalıyorum.
Tamam kaçtım abicim, ben kaçtım.
Tamam. Full bana vurdu okçu. Uf, okunu aldım.
Öldü mü?
Var mı abi burada bir şeyler? Dur bakayım.
Cem okunu aldım, okunu herifin. Var ya, ok bulursak akarız.
Bende şey var ya, ok var.
Duvarlara sarmaşık koyamıyoruz değil mi?
Ver bana abi. Cem ver bana abi.
Dur abi şunu kırayım.
Oğlum taktik yiyeceksin.
Neredesin? Ah.
Taktik yiyeceksin.
E, arkandayım.
Evet evet yandı, çok güzel. Bana bulaştırma ateşini. Bana bulaştırma oğlum. Bir dakika dur. Takliye giyeceksin. Takliye giyeceksin. Oğlum takliye giyeceksin. Evet çok güzel. Ne oldu beyler?
Abi ben merdiveni kuruyorum şu an.
Öldürdünüz mü şeyi?
O öldü.
Oh çok güzel abi ya.
Ben yanımda ok var.
Bu ne işe yarar abicim?
Abi pickaxe'iniz yok değil mi?
Abi ne arar bizde pickaxe?
Yok abi.
Hiçbir şeyimiz yok ki. Biz bak kazma, <laughs> kazma gibi gidiyoruz abicim.
Pickaxe ne arar la pazarda? Abi bir dakika halledeceğiz ya. Hepsini halledeceğiz. Sakin olun abi.
Hop lan abi. Abi yapma.
<laughs> Sarp. Sarp.
Abi ya gene düştüm ya.
<laughs>
Ya oklarım da gitti ya.
<laughs> Sarp'cığım. Sarp oradan alırsın abi.
Abi oklarım gitti ya.
<laughs> Sarp nasıl indirdim abi seni aşağı?
Ulan. Abi, aa görüyorum sizi.
Taklaya geldin değil mi?
Bekle görüyorum. Geleceğim hemen oradan.
Aynen Sarp aşağıda geliyor karınca gibi.
Aynen, aynen abi.
Kalıcı. Aynen siz de komik.
Sarp buradayız kardeş.
Abi içeride creeper var.
Oo çok güzel. Creeper tam bizim işimiz. Gel bakayım buraya. Gel taklacı gel. Taklacı. Taklacı. Abi bu camları falan niye alamıyoruz ya? Hop hop bir dakika dur.
Abi camlı. Abi patlatma.
Hop. Hop taklaya gel. Patlayacak kaç. Hop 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 hop.
Abi.
Lan dur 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 dur.
Hop abi <laughs> ya.
Ulan öldük ya.
İkiniz de mi öldünüz?
Aynen.
Yok ben aşağı düştüm de.
Neyse bu sefer hızlı Tamam tamam hızlı bir şekilde çıkabileceğiz artık.
Bir alt kata düştüm, ölmedim ya.
En azından yolu biliyoruz.
Aynen abi. Bu arada içeride tüy varmış abi.
Sıkıntı yok. Tüy mü varmış abi?
Bir dakika.
Aynen abi. Nereye dikmek istersin?
Nereden çıktın Cem? Ha tamam.
Abi artık şu en üst kata bir çıkabilsek de.
Abi Japon atasözü ne der biliyor musun?
Ne derece abi?
Abi diyor görev bir dağ kadar ağırdır. Bir asker ise bir askerin hayatı ise tüy kadar hafiftir.
Vay.
Vay, alırım bir dal.
İk- İkinci Dünya Savaşı'nda İmparator Mikidamo söylemiş bunu. Yani Mikidamo olduğunu bilmiyorum da. Yani imparator salladım.
Abi ben en üste çıkıyorum, haberiniz olsun.
Abi geliyorum.
Empire States'in merdivenleri.
Hop lan! Vay taklacı vay. Abi görüyor musun? Bak bana şey yapıyor. Bir dakika oğlum sıkma sıkma sıkma.
Abi ne uzun yermiş burası ya.
Dur lan sıkma.
Lan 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 lan.
Sıkma. <laughs> Oğlum sana sıkma dedim. Taklaya geldi değil mi? Ulan ne adamsın ya.
Abi acil gelin, müthiş.
Geliyorum ben.
Geliyorum da Sarp bir daha yapma bak abi tamam mı?
Ee, ben iki kez öldüm abi. İki kez geriden geldim.
Tamam tamam bir daha yapma da uzatmayalım abi şeyi.
Tamam tamam.
Bak kan davası falan güderiz sonra.
<laughs> Aynen abi.
Aynen aynen. Bir dakika şimdi.
Sonra sen bana ben sana sonra ikimiz Cem'e.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs>
Cem neredesin abi sen?
Abi ben yukarıdayım şu an.
E, nereden çıkacağız biz yukarı peki?
Ben içeriden çıktım abi. O en son açtığım yolu biliyorsun değil mi Selim abi?
Aynen biliyorum abi.
Oradan içeri gir, hızlıca merdivenlerden çık abi.
Kapı var.
Tamam geliyorum abicim hadi.
Yalnız bir dakika, bunun üstüne nasıl çıkacağız ya?
Cem, en üste çıkayım mı?
Hop lan bir dakika. Hop lan oğlum yapış. Yapış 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 kardeşim hadi bakalım.
Cem hangi kattasın abi? Nasıl anlayacağım?
Abi en, en üstteyim. Yani katmat yok da burada. Bir dakika, bu, burada bir sıkıntı var ya.
Tamam. En üste çıkıyorum. En üste çıkıyorum abi.
Bunu biz başka bir yerden mi halledeceğiz acaba?
Beyler duvarları kıra kıra bir şekilde çıkacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Selim abi kan davası bitti.
Tamam abi bitti bak sakın.
Abi iki kez geri döndüm ya. Hem de en güzel yerde iki kez öldüm.
Hop hop hop. Şimdi odadan içeri girdim. Merdiven mi var burada?
O ortada abi kapı var. Ortada merdiven çıkacak oradan.
Hop. Abi merdiven falan göremiyorum burada ama dur bakalım.
Ortada bir şey var abi.
Kapı.
Hani asansör gibi düşün.
Chest'te bir şey yok.
Biri geliyor.
Ben geldim abi.
Evet gördüm tamam.
Abi bir dakika ama ya bu. Bu radyo dediği şey başka bir yerde mi acaba?
En tepeye mi çıkıyorsunuz beyler?
Abi biz en tepeye çıkıyoruz da galiba en tepede değil bu radyo ya.
Nerede abi?
Bir, bir alt katlarda falan olabilir. Sarp sen nereden geldin?
Cem emmi. Nereden çıktın sen ya oraya?
Abicim ra- radyo anteni ben çıktım abi çıktım şu an.
Sarp or hiç buraya gelme Sarp, gerek yok.
Ne var ki abi orada?
Niye?
Abi burası bomboş ama bir alt katlarda falan büyük ihtimalle.
Alt katta da arıyor.
Sen,
İyi ben burayı... Ulan bir dakika dur. Niye?
sen nereden geldin Sarp?
Cem en üstte bak şuraya, şurada bence.
Abi yok yok oraya çıkış yok zaten.
Allah aşkına. Lan ikide bir poh var gibi kase koyuyorlar ya. Poh.
Sarp sen bana geldiğin yeri göstersene abi.
Abi dur. Nereden biliyor musun?
Ben yolu kaybettim.
Abi.
Bana kase verme abicim.
Atlarsam ölürüm.
Çorba yapmayı öğret.
<laughs> Hayır. Abi.
Abi ben nereden bir yerden çıktım ya buraya.
Hı.
Dur.
Beyler ben en tepeye doğru çıkıyorum şu an.
Çık abi çık.
Hah buradan gel.
Ha buradan aynen.
Abi sakın bana vurmayın. Benim bir canım var, ölür giderim.
Tamam. Aha geldi.
Geldim beyler.
Tamam.
Abi radyo burası mı acaba ya? Burada da
Oo yanlışlıkla ok attım.
bir basalım abi. Bir dakika dur dur. Noise diyor. Sesler diyor abi. Bunda. Adım Robert Neville.
Abi bir dakika.
Ee, hayatta kalanlardan biriyim.
Abo.
New York'tayım diyor.
Evet abi.
Abi yayın yapıyormuş.
Evet abi. Hello.
Bir dakika tıklayayım bir daha abi.
Hello.
Eğer orada dışarıda birileri varsa hayatta kalan lütfen yalnız değilsiniz diyor abi.
Biz varız oğlum biz. Yalnız değiliz zaten. Sabahtan beri Ender abilerle uğraşıyoruz burada.
Abi yok bizim gibi eleman.
Abi. Abi yalnız
Aynen.
Abi metroda yaşıyormuş.
değilmişiz.
Metro. New York metrosunda yaşıyormuş abi.
Abi niye bu?
Hemen metroya gidip kurtaralım abi onu.
Abi metroya gidelim bak bu eleman bize yardımcı olur.
Aynen abi. O zaman nerededir?
Abi nerede bizim?
Su mu var abicim? Su var mı buralarda bir yerde? Ulan çok yüksek ya.
Sakın birbirinize vurmayın. Aşağısı gözükmüyor.
Abi iniş nerede, siz indiniz mi?
Beyler tam tepeye gidelim.
Cem emmi. Tam tepeye gidemiyoruz abi. Cem normal merdivenden indin mi?
Olur mu ya? Tam tepeye çıkıyorsun abicim.
Bir dakika.
Bir dakika dur.
Ayrılmayın gözünüzü seveyim.
Abi tam te- tam tepede bir şey yok abi. Tam tepeye çıkmayın.
Yok mu bir şey?
Yok hiçbir şey yok abi. Boşuna çık.
Abicim metro o zaman Metro Last Light mı oldu şimdi?
Aynen metrosunda Son ışık abi. Aşağı doğru inin hacı abiler.
Hacı abiler bir saniye.
Tamam aşağı doğru iniyorum ben.
Bekleyin abi beni. Bak kaybolmayalım bir dakika.
Abi tamam hadi.
Dur geldim.
Abi aşağı inmeyin, inmeyin, hiç inmeyin abi.
Cem nasıl hemen çıktım ama?
Asansör boşluğundan mı indiniz?
Abi gündüzü be. <laughs> Aynen.
Ulan, ulan ne adamsınız ya.
Cem bak böyle geliyordum bak bak anında V yaptım. Sen söyledin ben böyleyim.
Aynen.
<laughs>
Abi aşağısı örümcek falan kaynıyor ya.
Beyler buradan aşağıya suyu denk getirebilir miyiz? Baksanıza bir gelsenize be.
Dur abi geliyoruz.
Ulan var ya şuradan suyu denk getireyim. Yani var ya. Başka bir şey istemem.
Neredesin abi sen?
Bak gel gel. Dışarıdayım.
Yukarı mı çıktın en yukarı?
Gel gel yok aşağıdayım gel.
Ha yok.
Şuradan suyu denk getirebilir miyiz beyler?
Abi sen oraya nasıl indin ya?
Böyle atladım abi bak.
Abi atlayınca can gidiyor mu Sarp?
Gidiyor gidiyor.
Gidiyor.
Abi dur sana şey yapalım dur.
Oo.
Bekle.
Seni tutalım biz. <laughs>
Cem kır abi.
Dur abi ben bunu kırıyorum tam altımdakini. Ama sakın yanlışlıkla bana vurmayın abi.
Yok yok.
Yok senin bir canın mı var?
Bir canım var abi. Ulan
Gel abi. Tamam sen.
Cem şuradan gel.
Hop.
yarım <laughs> yarım canım var şu an abi. Abi hangisi?
Beyler.
Abi. <laughs> Abi ciddi misin?
Hadi biz kremin adamıyız hadi.
Aynen. Abi tutturabilir miyiz acaba?
Abi ben tuttururum abi.
Tuttururuz.
Tutturabilir misin? Atla bakayım abi.
Atla.
Atlıyorum ulan. Lan oğlum aşağı düşüyorum.
<laughs>
Taklaya geleceğim.
Abi! <laughs>
Abi taklaya geldim.
Abi ben tutturuyordum.
Üçümüz de öldük abi.
Ulan tutturamadık.
Cem. Resmen köşesindeydim yemin ederim bakarsınız.
Abi aynen ya. Ben de tam köşede öldüm.
Ulan.
Abi.
Gene sardık başa ya.
Abi şimdi
Lan ne oluyor lan?
abi şimdi eleman şey dedi bak, New York metrosundayım falan dedi. Bizim bir orayı bulmamız lazım şimdi abi.
Hadi gidelim.
Videosunu bulalım.
Empire State'i hallettik abi.
Elimizde hiçbir şey yok ya.
Aynen.
He, bir de karanlık ne güzel.
Onunla ilerle. Aynen.
Bir de şey, Creeper'lar falan.
İş lan.
Of.
Hop. Taklaya geldi buraya. <laughs>
Abi neredesiniz?
Koşun abi koşun.
Oldu. Dur geliyorum. Geliyorum Cem. Geliyorum. Takliye giyeceksin. Takliye. Hop.
<laughs> Selim abi.
<laughs>
Taklaya geliyordu. Evet.
Abi New York metrosu ne tarafta acaba ya?
Abi ileride hemen çıkmaz sokakta. <laughs> Tamam abi yapmayacağım bu espriyi.
Abi biz şimdi bu herifi bulalım. En sonda araç arayalım hani.
Aynen öyle yapacağız zaten de herifi bulabilecek miyiz işte sıkıntı orada.
Abi buluruz ya, niye bulmayalım?
O zaman gelin beyler metro nerededir?
Buluruz abi buluruz.
Abi ben bilirim ya. Böyle olayları bana soracaksınız abi.
Aynen metroda az takılmadık diyorsun yani.
Aynen abi.
Last of Us. Hadi bakalım. Abi şimdi metro nerede olur?
Empire State'in yanında abi metro da e, ben de çok biliyormuş gibi.
Çok fena ya. Adam nerede? Ay,
Oha okçular. Oo oo.
o abi tepede var ya adamlar
Yani.
Abi gelin gelin, hiç hiç düşünmeden gelin abi.
şenlik yapıyorlar. Aynen hiç düşünmüyorum abi zaten.
Düşünmüyorum, öyleyse yoğum.
Ben yalnız koşamıyorum ha.
Aslında ben yoğum. Abi,
Abi bu araba çalışıyor mu?
abi zıpla hadi bakayım. Yok.
Enerjinizi harcamayın.
Abi şu çalışıyor mu acaba?
Oo bak spawner var burada.
Kopart.
Bunu kırabiliyor muyuz?
Hop lan abi.
Oha çüş. Çüş.
Abi abi kaçın.
Kaç tane oldu ya?
Koşamıyorum ben.
Ben de koşamıyorum ya.
Ya ben koş yok ben de
Abi buradan gelin. Arayol buldum abi. Gelin gelin.
ben de koşamıyorum.
Sarp gel.
Devam.
Geldim geldim geldim.
Devam taklacı. Abi.
Beyler.
Abi.
Beyler kaçın.
<laughs> Abi kafanı mı
Aha çıkmaz
Oğlum,
sokuyor?
sokak.
kız.
Abi.
Beyler çıkmaz sokak.
<laughs>
Aa sıkıştık.
Niye gel? Şurayı kazın. Şurayı kazın.
Abi gururumuzla ölelim abi.
Kazın kazın.
Abi taklaya geleceğiz.
<laughs> Hadi vurun ulan.
Gururumuzla ölelim abi.
Vurun ulan hepsine. Vurun.
Risklerin adamıyım. <laughs> Oğlum burası tophane ulan. Lan çekil ulan.
<laughs> Abi kavga var.
Aha o siz onunla kapışırken ben kaçtım.
<laughs>
Abi dur. Kaçıyorum. Kaçıyorum.
Abi. <laughs>
Taklaya geleceğim. Abi tamam ben ettim sen etme. Ben ettim sen etme.
Sarp gel abi buradan girelim.
Abi, aralarında abi köylü var, o da zombi olmuş.
İçeri girelim ya.
Oo, oo. Ya her yerden çıkıyorlar.
O aynen abi. Tak.
Abi buraya gelin buraya.
Neredesin?
Kapı vardı abi gel buradan.
Nerede abicim kapı? Hani?
Abi örümcek.
Cem Creeper, Cem, Cem.
Bu nerede?
Abi patlamasın.
Kapı
Abi örümcekler falan orada şu an. Hop creeper.
Yapma Creeper.
<laughs> Abi.
Creeper defol git.
Al dur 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 dur. Geçmem lazım. Merdivenden yukarı mı çıktınız?
Aynen abi.
Evet evet. Hop. Oo Cem Cem yardım et.
Abi <laughs> sana vurdum yanlışlıkla.
Bana vurdu.
Şuraya bak ya.
Abi ölüyorum ya. Bir canım kaldı yine.
Hayır Cem'e vurmasın. Cem'e vurmasın.
Aynen abi.
Hayır Cem geri çekil Cem. Abi ya ya Selim abi ya.
Ah be. Abi.
<laughs> Ulan Sarp. Ulan Sarp.
Abi karpuz var.
Taklayı.
Ya Selim abi bana vuruyor ya.
Yenme.
<laughs>
Abi arkanda zombi var haberin olsun.
Aynen abi teşekkür ederim. Hop. Lan oğlum öleceğim. Dur. Öleceğim lan. Öldüm ya. Öldüm abi ya. Ulan Sarp.
Abi ben de ölüyorum ya.
Aynen.
Ben de <laughs> ben de ölüyorum abi.
Ölün de abi. Videoyu.
<laughs>
Zaten bir kalp canım kalmıştı ya.
Aynen. <laughs> Evet ne yapalım beyler? Bitirelim isterseniz burada videoyu.
Aynen abi. Metroyu da artık bir sonraki bölümde buluruz.
Aynen. Bir sonraki bölümde metroyu bulacağız arkadaşlar. Artık <laughs> oraya gireceğiz. Oğlum dur lan dur. Taklici. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır.
<laughs> Hoşçakalın.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin, biz geliyoruz şu an.